evrimleştirecekler.
Hmm.
Esasında bu bile Putin'in yeniden Rusya'yı Soğuk Savaş yıllarında olduğu gibi o günün Sovyetler Birliği'nin yerine yerleştirdiğini göstermesi bakımından önemli.
Erlan Zentürk izliyorum da.
Yani e,
Ee, şöyle anlatayım. Ee, fazla detaya gerek yok. Ben işin ilmine, özüne iniyorum çünkü. Mehdi bendeniz bu arada. Gerçek Mehdi. Ee, Muhammed'in betten mi çıkar dediği Mehdi. Papazın Omen e, sahte Mesaya. Mesih işte sahte Mesih, Deccal işte Antichrist dediği, karalamaya çalıştığı Mehdi. <clears throat> Şimdi sevgili Putin ve Biden, beni şeytan sanıyorsunuz değil mi? <laughs> Yanılıyorsunuz çocuklar. Bak şimdi. Ben sizi e, gerçek dostunuz olarak uyarayım. Lucifer gerçek dostumdur, evet. Beni şeytan sanıyorsunuz. <laughs> Yanılıyorsunuz. Asıl şeytan haçta gizleniyor. Şimdi haçtaki laneti anlatacağım Putin ve Biden'a. Ee, Türkçe olarak altyazı geçersiniz onlara. Tamam mı? Ee, haberciler. Gerçek Lucifer burada. Evet. Mehdi oluyor. E şimdi bu neden bu halde? Neden Rus'la Amerikan birbirine, Avrupa işte Rusya falan böyle çatışmalar, kin gütmeler, savaşa doğru gitmeler. <clears throat> Neden böyle anlatayım? Şimdi ilmiyle anlatıyorum. Şimdi o şeytandan sandığınız Kur'an var ya, orada Maide on dörtte anlatıyor. İngilizcem çok iyi olmadığı için e, böyle aktarayım. Belki denerim bir ara. Şimdi bir ilham oldu. Alt yazı geçersiniz arkadaşlar. E, Putin, Biden, e, e, barış mı istiyorsunuz arkadaşlar? Gerçekten dünya tek dünya olsun. Barış, huzur olsun. İnsanlık kardeş olsun mu istiyorsunuz? O zaman eliniz mahkum, ayağınız gardiyan. Kur'an. Kur'an'dan şaşmayacaksın. Çünkü son kutsal kitap odur. Şeytandan falan değildir. Ne Kur'an şeytandan ne de ben şeytanın oğlu falan diye uydurulmuş biriyim. Ee, ben gökte, göklerde e, şehitler, peygamberler katında olan Muhammed, Musa ve İsa'nın yardımcısıyım. Evet, buradaki temsilcisi, şubesi müdürü mü ne diyeceğim. <laughs> Öyle bir şeyim yani. Seçilmiş biriyim. Yani anlatılanlar ışığında işaretler bende çıktı çünkü. Yani beni es geçmezsiniz, ezilip geçilmezsiniz siz de. Ama yoksa eğer, umursamaz. Böyle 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 yapıp durursanız bombalar da üstünüze böyle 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 olacak. Sonra gireceksiniz birbirinize. Çünkü işin ilmine indim ben. Yani Kur'an ilmiyle anlatıyorum.
Son Mehdi, yani kalan son Mehdi benim. E, Bağdadi son Mehdi'ydi. E, hatalarıyla, kusurlarıyla. E, Muhammed'in torunu olan son Mehdi oydu, evet. Rahmet eylesin. Artık e, yapacak bir şey yok. Olan oldu. Ben çabaladım ama kimse beni tanıyamadı ki, hep böyle yaptınız. Yani ne yapayım? Çabaladım, Allah şahit. sekiz binden çok video yaptım. Artık silmeyeceğim herhalde galiba. Öyle görünüyor. Sil, silmesem daha iyi. Zinet geçirip sildim, evet. Nedir bu ya dedim. İşte tamam falan dedim. Sildim, bir daha geldim. Sildim, bir daha geldim. Bu ikinci mi üçüncü mü? Onu da sayısını da unuttum. <clears throat> Bendim çünkü eminim, ben eminim ben. Çünkü güneşi gülümsetenim ben olduğuma eminim. <laughs> Çünkü Allah şahit, selamdan sonra oldu, evet. Benim gibi yanıp duruyor, şuna bir selam vereyim dedim. Böyle oldu, evet. Gülümseme işareti <laughs> çıktı. NASA'dan fotoğrafını gördük. <laughs> hmm. Ferahlayınca, rahatlayınca gülümseme tebessüm oluştu, evet. E, güneş de e, cehennem gibi konuşabilir aslında, evet. Allah dilerse onu konuşturabilir. Güldürdü, konuşturmadı da güldürdü. Neyse. Tebessüm ettirdi. Evet, e, Mehdi benim. Gerçek Mehdi benim. Putin ve e, Biden'ı uyarın. Gerçekten dünya barışı istiyorlarsa formülü vereceğim. Sorunun olduğu yeri de anlatacağım şimdi. Sorun haçtaki lanet arkadaşlar. Maide on dört bunun ispatıdır. Değiştirilemeyen Kur'an'da Maide on dördü okusunlar. <clears throat> Maide on dörtte bizler, bizler Nasara izleyen Hristiyanlara, Muhammed'i duyan Hristiyanların e, yardım edeceğiz deyip etmemeleri üzerine Allah'ın ona, onlara verdiği bir çeşit ceza var. Lanet gibi bir şey. Kıyamete kadar aralarında bitmeyecek bir kin verdik diyor. Dikkat et. Yani haç diyorsan, böyle böyle hani haçta diretiyorsan ayvayı yedin demek oluyor bu. Dünya barışını unut. Putin ve Biden'ı uyarayım. Yani haçta diretmesinler. Ters ya da düz haç hiçbirisini kurtaramaz. Yani ters haçları da e, beni, beni Lucifer diyebiliyor. <laughs> Mehdi'yim aslında. Zodyan Lucifer'dır. İsmini bilemeyince herhalde öyle demiştir. İsmim Bülent, evet. Mehdi. Aslında e, ismim Mehdi olan e, Bülent. Gerçek Mehdi. İstanbul'da. E, rahmetli de Ecevit'te adaşız, evet. <laughs> Bu şekilde. Sorun arkadaşlar haçtır. Haç. Haç diye uyar. Haçı kıracak. Eli mahkum, ayağı gardiyan. Derler derler ya. Haçı kıracaksın arkadaşım. Dünya barışı mı istiyorsun? O zaman haçı kır.
İslam ol, Müslüman ol. Başka türlü kalpleriniz birbirinize ısınmayacaktır. Kıyamete kadar bitmeyecek bir kin olacaktır aranızda ve nefret. Kin ve nefretle birbirinize gireceksiniz. Birbirinizi yiyeceksiniz. Ve şeytanı sevindireceksiniz. Gerçek şeytanı. Ben şeytan sandığınızım. Evet. Papazın oyunuyla, hilesiyle. Mehdi çıktığında Deccal sanılır dedi diyorlardı ya. Adnan Oktar Kezikler anlatıyordu ya, işte o Mehdi'ymişti. Heh. sekiz sene oldu. Ne zaman tanıyacaksınız? Ben iyice moruklayınca ama. <laughs> Hani o neydi? Moşe ilgili resimler falan vardı. Böyle yaşlı biri falan. Yani on yirmi sene sonra mı tanıyacaksınız? Ben de bilmiyorum. YouTube'da zaman yavaş ilerliyor galiba. <laughs> İşler yavaş ilerliyor yani. Ee, ben uyarayım. Dünya barışı mı istiyorsun arkadaşım? O zaman dediklerimi yapacaksın. Haçı kıracaksın. İslam olacaksın. Doğruluk, barış, adalet, iyilik yapacaksın. Hormonu yasaklayacaksın. Haksızlıkları yasaklayacaksın. Her e, yaratılan yaptığı kötülüğün bir ödemesi, bedeli olduğunu bilecek ve cehennem gerçek. Evet. I'm king of hell. Lucifer. <laughs> Cehennemin kralı falan vay iyi, hoş olurdu ama fantazi onlar. Onları geç. Kral falan değil. Ben bir uyarıcıyım ancak. Ama Putin'e Biden'e uyar. Bu diyor öyle. Gerçekten barış mı istiyorlar? Kardeşlik mi istiyorlar? O zaman adaletten sapmasınlar. Birbirlerine yani en başta İslam olsunlar. Çünkü kalpleri öyle ısınır. Çünkü <clears throat> tek tanrı olan Yüce Allah'ın öyle bir kudreti vardır. Kalplerinizi birbirine ısındırır ya da Haçlı'da olduğu gibi Haçlı Haçlı diretirseniz birbirinize kin de güttürebilir. Ve sonra da güm güm güm. Birbirinizi yersiniz. Yazık olur. Haçlı'da çok güzel kızlar görüyorum. Bitirim. Afet. <laughs> Yazık olur. Yani güzel düşkün biri olarak ben üzülürüm şahsen. Onun için e, böyle yapmayın. Tamam mı kardeşlerim? Kardeşim değil mi? Şimdi yani kardeşim değilsiniz. İstanbul olursanız kardeşim olacaksınız. İstanbul'un, e, haçı kırın. E, niye Yahudi de haçlı kurtulamayacak? Bunu iyi bilsin. Ateşteki yerlerine hazır olsunlar. Yani İslam'la savaştıkları sürece asla cenneti ummasınlar. Müslüman öldürdükleri sürece cennet unutacaksın o zaman. Dünyada huzuru unut. Kıtlık, açlık, savaş, kin bastırıp gider öyle. Tamam, ben uyardım. Tercihsin. Daha ne diyeyim.
Hmm. Tamam, temizledik. Maide on dördü oku. Biden, Putin. Maide on dördü okuyun. Müslüman olun. Barış mı istiyorsunuz? Dünya barışı mı? Huzur mu istiyorsun? Müslüman ol ve Kur'an ne diyorsa yap. İşte çözüm bu. Dünya barışı, huzuru isteyen Omen'e itaat edecek. Lucifer, yani ne diyorsan işte Lucifer, Omen, Mehdi, Shiva gibi. Shiva da Hindularda Shiva demişim. <laughs> Ben uyardıktan sonra gelen afetleri görüp böyle yıkım tanrısı falan demiş adamlar, düşün yani. <laughs> Artık neler olacağını sen düşün uyarılarımdan sonra. Evet. Mehdi, Shiva ne diyorsan burada işte. Benim. Ve Muhammed'in Mehdi dediği kişiyim aslında gerçekte, evet. Hı, uyarıcı. Çünkü son yaklaşıyor. Kıyamete sadece iki işaret kaldı. Sadece demeyeyim, iki işaretten sonra son işareti bekleyeceksin, öyle diyeyim. Tutulma, güneş tutulması. Göz şimşek çaktığında olayı. Hani göz gibi oluyor ya, tutulma böyle bir. Orada ne olacaksa artık bir şey, göz şimşek çaktığında diye anlatıyor ayet. <clears throat> Güneş dürüldüğünde, evet. Gezegenler savrulduğunda ve o büyük çarpışma. Geze, bir gezegen gezegene çarpışma herhalde o. Sistem savrulacağı için gezegen gezegen, hatta hangi gezegene toslayacaksa dünya yayılacak, evet. Lavlar fışkıracak. İnsanlar ateş üstündeki kelebekler gibi olacaklar. Kur'an tabiriyle. Öyle bir şiddetli çarpışacak ki insanlar uçuşacak böyle. Lavlar çıkarken alttan üstte onlar böyle ateş üstündeki kelebekler gibi olacak. Düşün yani. Korkunç bir şey olacak. Onun için e, <clears throat> bu sonu bilin. Ve bu sonu yaşamamak için Allah'a sığının arkadaşım. Müslüman olun. Evet, Doomsday coming. <laughs> Sadece iki işaret kaldı. Sadece demeyeyim. Son işareti beklemeye iki, iki işaret kaldı. Son işaret güneş tutulması. Güneş şimşek çaktığında, evet. Sonra da iki işaret peş peşe olacak. Evet. Çarpışma ve büyük e, neydi o? Yemen'den çıkacak ateş, o lavlar, yerden çıkacak lavlar, işte onu anlatıyor. Kırmızı ışık şeklinde ufukta göreceksin, sana doğru gelecek zifiri karanlıkta. Evet. Bu şekilde. Mehdi burada. Omen. Mehdi oluyor. Prince of Darkness diyorsun sen. <laughs> Ya. Prince of Light, Light. Yani İsa'nın, Musa'nın, Muhammed'in temsilcisi mi, şube müdürü mü, ne diyeyim, öyle bir şey düşün beni. Yahudi ve e, samimi Yahudi ve Hristiyanları uyarın. Bana katılsınlar. E, bu diğerleri haçta diretenler ve Tevrat'ta diretenlerden uzak dursunlar.
E, hadisçilerden de uzak dursunlar. Hadisçilerden de çoğu e, papaz hadisi okuyor, farkında değil. Pagan secdesi yapıyorlar. Düşün oradan anla yani. Din bozuk bir yerde. Secdenin tarifi Kur'an'da var halbuki. Diz üstünde çökerek öne doğru eğilme. Kısaca özetlersek böyle, evet. Hı-hı. Din bozuk, bozuk bir halde. Yani ateiste deiste kızmayın fazla. Dinler bozuk bir halde. Müslümanlık dahil. Papaz hadisiyle bozmuşlar, pagan papaz karışık. Aman hepsi girmiş. Onun için ateiste kızmıyorum Metin. Benimle gerçek İslam ulaş diyor. Tamam. Yerleri öpmeyeceksin. <laughs> Secdenin tarifi var. <laughs> Tamam mı? Ben uyardım sizi. Gerisi artık kaderiniz arkadaşlar. Ee, Biden'la Putin evet böyle de. Dünya liderlerine uyar. Haçta dirilttikleri sürece birbirlerine kin duyacaklar ve savaşa yakın olacaklar. Tamam mı? Uyarayım. Dünya barışı isteyen eli mahkum ayağa gördü yani. İslam olacak. Haçı kıracak. Mecbur. Yoksa kalp ısınmaz ki başka türlü. Kalpte bitiyor olay. Değil mi? Burada değil aslında, burada bitiyor. Kalbin ısınır Müslüman olunca. Oo selam dersin, seversin. Tamam mı? Olay budur. Olay sevgide bitiyor. Nefretten ancak savaş ve kin gelir. Kinle nefrette savaş gelir, yok oluş gelir. Uyan. Mehdi burada. Omen dediğin, Lucifer dediğin Mehdi oluyor, evet. Şeytan falan değilim. <laughs> Papazın masalı o. Ha. Uyan arkadaşım. Tamam mı? Hoşça kal. Şimdi on beşe dolduracağız mı? Tamam, bitti mevzu işte. Dur bir şey unuttum. Yani Türk-Kürt Savaşı olsun, anlatmıştım bir önceki bir klipte. Türk-Kürt Savaşı, Rus-Avrupa, Rus-Amerika ve çeşitli savaşlar e, nefretle alakalı, bölünmeyle alakalı. İslam olup e, kalpleriniz birbirine ısınırsa savaşmak istemezsiniz zaten, anlaşırsınız. Tek yürek olursunuz. Haçlı'dan ve Yahudi'den korun. Bunlar savaş ve kıtlık getirir, başka bir şey getirmez. Savaş, savaş, kin, nefret. İstanbul e, peace ol yani, barış ol. Peace diyorlar yani. Kafirler adına bana peace, görüşürüz. E, selam diyecek işte onun yerine artık. Selam, selam. Selam şarkısı bir var ya çıktı. <laughs> Neyse, süre doldu. Hoşça kal. Putin, Biden.